Yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar. Kimi masum, kimi güzel yiğitler, ne söylerler ne bir haber verirler. Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri, gelin duadan unutman bunları, ne söylerler ne bir haber verirler. Bir kapı açılır toprağın bağrında ve bir yolculuk başlar. Kafile kafile taşınır insanlar. Musallalardan, omuzlardan arzın kucağına doğru. Yolculuk nereye? Ne söyler üzerine hep Velbaki şerhi düşülmüş bu taşlar? Bu tarih kadar eski, bu doğan gün kadar yeni, muktedirlerin ve mazlumların başına aynı şekilde dikilmiş taşlar. Ne söyler serviler gölgesine aldıkları insanlar hakkında? Hangi mesajı taşıyor günden güne büyüyen kabristanlar? Doğum evlerinden kabristanlara nedir bu akış?
Nerede Ad? Nerede Semud? Nedir şu piramitler? Nerede Sodom Gomorre? Toz olmuş kemikler neyi anlatır? Hangi çağların hikayesini? Mazide zalimler üzerine tecelli eden ilahi intikamlar, bugün yeryüzündekilere bir ibret ve irşat armağanıdır. Zira üstümüzdeki sema, zalimlere, fasıklara, mücrimlere, o felaketleri yağdıran eski semadır. Başımızdaki güneş, Firavunların, Hamanların, Ad, Semud ve Nemrutların bir müddet saraylarını ve hazinelerini aydınlatan, sonra da enkazları üzerine haşmetle doğan aynı güneştir. Hakkı çiğneyenlere dünya seması gülmemiş, musibetlerine ve kahredilişlerine ise ağlamamıştır. Milyarlarca insan gelmiş gitmiş, geliyor ve gidiyor. Dünya ne? Ukba ne? Niye geldik? Ne götürüyoruz giderken? Nereye gidiyoruz? Ölümü ve hayatı yaratan buyuruyor ki, ölüm sarhoşluğu bir gün gerçekten gelir de, işte ey insan, bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Ve yine buyuruyor ki, kime uzun ömür verirsek, biz onun yaratılışını, gençliğini, güzelliğini bozar, beli bükük hale getiririz. Onlar bunu düşünmezler mi?
Düşünün bir, kendinize gelin, bakın. Yaratan buyuruyor ki, her canlı ölümü tadacaktır. Bir deneme olarak sizi hayırla da şerle de imtihan ederiz. Ve siz ancak bize döndürüleceksiniz. Şunu da biliyor insan, ne gelişinde hükmü var, ne gidişinde. Bir yüce irade, bir mutlak tasarruf, bir kudret eli var insanoğlunun bu sır dolu macerasına hükmeden. Allah, Allah, Allah. Ölümü ve hayatı yaratan O. İnsanı yaratan O. Dünya ve ukbayı yaratan O. Tahtadan yapılmış bir uzun kutu. Baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakanlar bilir ki bu boş tabutu yarın kendileri dolduracaklar. Her yandan küçülen bir oda gibi duvarlar yanaşmış, tavan alçalmış. Sanki bir taş bebek kutuda gibi hayalim içinde uzanmış kalmış. Cılız vücuduma tam görünse de içim bu dar yere sığmaz diyor. Geride kalanlar hep dövünse de insan birer birer yine giriyor. Ölenler yeniden doğarmış gerçek. Tabut değildir bu, bir tahta kundak. Bu ağır hediye kime gidecek? Çakılır çakılmaz üstüne kapak. Onun tanzim ettiği çerçeve içinde billurlaşıyor her şeyin manası. Çiçek de anlamlı, kuş da, böcek de, taş da, toprak da.
Hele insan. Emaneti insan yüklendi çünkü. İnsana üflendi ilahi nefha. İnsana sunuldu her şey. İmtihana insan soyundu. İnsan mükerrem kılındı. İnsan donatıldı en güzel yaratılışla. İnsanın önünde açıldı Allah dostluğuna kadar uzanan en yüce ufuklar. İnsanın imtihanı. Dünya bu. Hayat bu. Varoluşun manası bu. İmtihana soyunmuşsan şayet, o zaman kuşandın demektir yüreğine yaratılış misyonunu. Rabbini bil.